Çok seviyorum diziyi. Çok güzel yazıyorlar. İnşallah daha da böyle devam eder. Hayriye Ana artık yaşlı. Onun için ben kendimi böyle tutuyorum. Kesmesinler ya, <laughs> demesinler bak çok yaşlı oldu artık Hayriye Ana, yok. Böyle güçlü, güçlü tutuyorum kendimi. Onlar da öyle yazıyorlar.
Bu hafta Dizi T V'yi hepimizi derinden etkileyen üzücü bir haberle noktalıyoruz. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'daki Hayriye Ana karakteriyle gönlümüzü fetheden usta oyuncu Sabina Toziya geçtiğimiz günlerde hayata gözlerini yumdu. Hayranlık uyandıran oyunculuğu ve sevgi dolu mizacıyla herkesin kalbini, saygısını kazanan Sabina Toziya'nın vedası hem izleyicilerini hem de dostlarını çok üzdü. Sabina Toziya geçtiğimiz aylarda geçirdiği rahatsızlık nedeniyle altı sezondur rol aldığı Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisine veda etmek zorunda kalmıştı. Sevgili Sabina Toziya'yı röportajlarımızdaki samimi halleri başta Hayriye Ana olmak üzere hayat verdiği unutulmaz karakterler ve güzel gülüşüyle hep hatırlayacağız. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'dan bazen güldüren, bazen düşündüren muhteşem diyaloglarıyla bir Hayriye Ana geçti.
Kaderi yaşayacak kadar büyüksün. Ama kaderi yazacak kadar değilsin. Bırak, bırak istemiyorum.
Ne demek istemiyorum? Gider başkasını öperim bak ha.
Kaldıysa öpmediğim biri, burada oturduğun kabahat. Git öp cehenneme kadar. Ee, biz senin gibi ne yılanların başını ezup bugünlere gelmişik. Senden mi korkacağız? Hadi gelin ben sizi öpeyim. <laughs> Gelin gelin. <laughs> Ee, dua edin ki tabancam sandıktaydı. <laughs>
Huzur içinde uyu sevgili Sabina Toziya.
Ölüm kalanlar için bir imtihandır. Hayat ise gidenler için. Sevdiğimiz gitti, imtihanı da bitti.